Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kaan Yıldırım geçtiğimiz ay Hadise ile ilişkisini noktalamıştı. Ayrılık sonrası Yıldırım'ın manken ve sunucu Çağla Şikel ile yakınlaştığı konuşuluyor. İkilinin dün akşam Çeşme'deki bir mekanda samimi bir şekilde eğlendiği iddia edildi. Yıldırım ile Şikel'in daha önce de Alaçatı'daki bir mekanda bir araya gelmeleri aşk iddialarını alevlendirdi. Çift haklarında çıkan haberlerle ilgili sessizliklerini koruyor.